Merhaba, ben Turkcell Teknoloji Danışmanınız Ozan. Akıllı Bildirim widget'ı, T60 keşif uygulamanıza bağlı çalışan ve size faydalı bilgiler ve yönlendirmeler sunan bir widget'tır. Bu widget'a ana ekranınızın sağındaki ekranda ulaşabilirsiniz. Bildirimleriniz sıralı kartlar şeklindedir. Widget'ın kullanımı için aşağı doğru kartları çekerek akıllı bildirimleri tek tek görün. Bildirim ile ilgili aksiyon almak için ilgili butonu tıklayın. Bildirimin sağ üst köşesindeki tik işaretini tıklayarak kartı listeden kaldırabilirsiniz. En sondaki kartı kullanarak T60 keşif uygulamasına gidebilir ve en yeni ipucu ve yenilikleri görebilirsiniz. Bu widget ile cevapsız aramalarınızın hatırlatılması, çokça görüştüğünüz ve kaydetmediğiniz kişileri kaydetmeniz, en yakın takvim etkinlikleriniz ve doğum günü kutlamalarınız gibi hatırlatmaları görebilirsiniz. Turkcell T60 ile ilgili daha detaylı bilgiye diğer videolarımızdan, Turkcell.com.tr'den ve Turkcell İletişim Merkezlerinden ulaşabilirsiniz. Birlikte her gün daha iyi.